Selamlar Attack on Titan takipçileri. Part 3 için beklediğimiz trailer sonunda yayımlandı ve Part 3'ün çıkış tarihi de açıklandı. Arkadaşlar, beni takip edenler bilirler, ben sonbahar mevsiminde çıkacağını söylüyordum animenin. Bunun sebebi de yaptıkları açıklamalardı Mappa'nın. Hani şunu açıklamışlardı mesela, daha animasyonun başlarındayız, pre-production aşamasındayız gibi açıklamalarda bulunmuşlardı. Ben de buna dayandırarak hani Part 3'ün zaten mangayı okuduğum için çok ağır bir yükü olduğunu biliyorum. Dolayısıyla hani bu kadar yükü ilkbahara falan yetiştiremeyeceklerini düşünüyordum. Sonbaharda çıkar gibi bir tahminde bulunmuştum. Ancak bu noktada tam da hem iyi hem de bir kötü haberim var. İyi haberle başlamak gerekirse sonbahara kadar beklemeyeceğiz. Part 3'ün ilk kısmı 3 Mart'ta yayınlanacak. İlk kısmı derken diye soracak olursanız da kötü haber de tam da bu noktada. Part 3 iki kısımdan oluşacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Final sezonunu bir kez daha böldüler. 3'e bölmeleri zaten çokça eleştirilmişti. Bu sefer Part 3'ü de ikiye böldüler. Birinci kısım ve ikinci kısım şeklinde. Bu ikiye bölünme olayıyla ilgili de Mappa Twitter'da bir paylaşım yaptı. Yaptıkları açıklamada şunları belirttiler. Part 3'ün prodüksiyon yükünün beklediklerinden de ağır olduğunu, dolayısıyla istemedikleri bir şekilde Part 3'ü ikiye bölmek zorunda kaldıklarını açıkladılar ve bunu hani tahmin edemediklerini söylediler. Bunun için de bizlerden, yani izleyicilerden özür dilediler arkadaşlar. Zaten Isayama da manganın bu son kısımlarını, yani Part 3'e denk gelen kısımlarını çizerken bir röportajında mıydı tam hatırlamıyorum, şunları söylemişti. Animatörlerden çok üzgünüm. Ben bile çizmekte zorlanıyorum. Animatörleri düşünemiyorum tarzı. Elbette Türkçe'ye çevrilmiş hali bu değil ama anlamı buna yakın bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla Mappa da bu noktada Part 3'ü iki kısımda yayınlamayı tercih etti. En azından arkadaşlar kaliteli bir şeyler izlemek istiyorsak birazcık daha beklemeye değer. Ancak tabii ki de sinirlenmekte haklıyız çünkü artık yeter. Final sezonunu artık kaça böldünüz yani, kuşbaşı oldu resmen arkadaş ya, bu ne? Ama yine de şunu da açıkladılar. Bütün animasyon ekibinin uğraşı ve odağı Part 3'ün ikinci kısmını çıkartmak yönünde olacak. Bir an önce çıkartmaya çalışacaklar. Bunu söylediler. Zaten 2023 içerisinde kesin olarak çıkacağını biliyoruz. Ancak ne zaman çıkar? Yani yazın mı çıkar, sonbaharın başında mı çıkar 2023 yılının? Bunu tam bilmiyoruz. Ancak kesin olarak 2023 yılı içerisinde izleyeceğiz. Bir de henüz tam emin olamadığımız bir bilgi var. Hani dedik ya Part 3 iki kısımdan oluşacak diye. Bazı söylentiler dolaşmaya başladı. Tam emin değilim hala ben. Hani bazıları emin bir şekilde konuşuyor. Ne diyorlar? İki kısımdan oluşacak. Bu iki kısmı da bir film şeklinde. 1 saatlik işte 1,5 saatlik film şeklinde iki tane film yayınlayacaklar gibi bir söylenti dolanıyor ortalarda. Ama bundan tam emin değiliz arkadaşlar. İki kısımdan oluşacak dedikleri yine hani mesela diyelim toplam 12 bölüm yayınlayacaklardı Part 3'te. İlk 6 bölümünü 3 Mart'ta. Geri kalan 6 bölümü de sonra yayınlayacaklar gibi de olabilir. Tabii 12 bölümü şu an tamamen salladım. Bununla ilgili de bir bilgi elimizde yok. Zaten emin değiliz yani. Klasik anime bölümü şeklinde mi çıkacak yoksa film şeklinde mi çıkacak? Bunu hala tam bilmiyoruz. Bu bilgiden emin olduğum zaman zaten sizlere duyururum. Muhtemelen bu videonun sabitlenen yorum kısmında hangisi doğru onu görmüş olursunuz zaten daha sonra. Yani şu anlık elimizdeki bilgiler bunlar. Özet geçmek gerekirse Part 3 3 Mart'ta yayınlanmaya başlayacak ama iki kısımdan oluşacak. Birinci kısmı 3 Mart, ikinci kısmı ne zaman yayınlanacak bilmiyoruz. Bir film şeklinde mi yoksa klasik anime bölümleri şeklinde her hafta böyle yayınlanacak mı onu da tam bilmiyoruz. Elimizdeki bilgilerin hepsi şu anlık bu. Trailer'da yorumlayacak olursak çok kısa bir şekilde arkadaşlar sanki bir sinema izliyorum. Yani gerçekten çok sinematik sahneler vardı gördüğüm kadarıyla. Trailer'ı izlerken mesela şöyle demedim. Keşke şu sahneyi şöyle yansıtsalarmış falan. Böyle bir şey asla demedim. Hani zaten 3-4 sahne çıkarttılar ama çıkan sahnelerde oldukça etkileyici görünüyordu. Merakla bekliyorum açıkçası. Aynı zamanda Mappa'nın da CGI'yi yani 3 boyutlu modelleri ve 2 boyutlu çizimi birleştirmeyi gerçekten çok iyi öğrendiğini artık bu trailer'dan da görmüş olduk ki Part 2'de de çok başarılı birleşimler vardı yani 3D ve 2D'nin mixi şeklinde. Zaten trailer'dan da görmüşsünüzdür. Oldukça vahşet dolu, oldukça kan dolu bir part bizleri bekliyor arkadaşlar. Elbette videolarımla sizlerle birlikte olacağım bu partta da ve sonunda da bu macerayı noktalamış olacağız. Yeni haberler için takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.